Harika bir semizotu turşusu kuruyoruz arkadaşlar. Semizotlarını bahçeden topladım, iyice yıkadım, tozundan toprağından arındırdım. Kavanozlara doldurdum. Ayrıntılı izlemek isterseniz YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Üzerlerine maydanoz ekledim, sarımsak doğradım. Şimdi suyunu hazırlamaya geçiyoruz. İçme suyunun içine şeker ekledim, kaya tuzu ekledim ve kavanozların üzerine sirke ekledim. Hazırlamış olduğum suyu ekledim. Limon tuzu ekledim. Kapaklarını sıkıca kapattım. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir hafta sonra açıp tüketebilirsiniz. Tadı gerçekten çok güzel. Mutlaka